Burada eksikler var. Kırık çıkık. Siyasi.
Kullanacağız o zaman.
Nerede?
Ee, bu kısmı mı? Biraz yukarıda olsun.
Yok, ben diyorum ki
Şimdi alternatif kullanacak bir şey öğrendim.
Şu şeydeki gibi.
Rengi değiştiriyor.
İyi, çok iyi, iyi.
Her Ee, başka çok yağmur yedi zaten. Ee, yani birkaç ahşap uzmanımızı hepsi oldu.
Şimdi tik boyası atılacak üstüne zaten.
Biraz daha şiş.
Görüyor musun sen? Kuşlar, martılar. Bugün işte ilkbaharın rüzgarlı ama ne diyelim güzel bir günündeyiz. Ve yaptığımız çalışmaları yerinde görmek, incelemek için sahadayız. Bu şu anda bulunduğumuz yer Millet Bahçesi olarak imal edilen ve bizim de Müftü Köprüsü ile Millet Bahçesi arasında kalan alandaki imalatlarımızı yerinde incelemeye geldik. Arkadaşlarımızın eline sağlık. Tamamıyla kendi personelimizle yapılan çalışmalar bunlar ve yaptığımız üretimler gerçekten birinci temel ilkelerimizden, altı temel ilkemizden birinci ilkemiz olan hareket ilkemize uygun yürüyüş ve bisiklet yolu. Burada genişliği beş metre ve uzunluğu dört yüz metre olan bir alandır burası. Ve bunun dışında da yine e, peyzaj çalışmaları, yeşillendirme, ağaçlandırma ve burada da bir seyir terasını gerçekleştirdik. E, kentimizin bu bölümü gerçekten insanların gelip gezmekten, yürüyüş yapmaktan keyif alacağı güvenlikli bir hale gelecek. E, bunun için emeği geçen arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Tabii ki burada bunu yapmakla işimiz bitmiyor, devam edeceğiz. Yeni yürüyüş yolları, yeni bisiklet yolları, Büyükşehir Belediye'mizle özellikle e, ortak hareket ederek e, Mezitli'den başlayıp e, kentin e, Yenişehir'i de kapsayan ve bir rut oluşturma noktasında bir çalışmamız var. Onlar üzerinde de duracağız. Yani bisikleti yaşamımıza daha fazla katmak ve sağlıklı bir yaşam için, sağlıklı yaşanabilir bir Yenişehir için el birliğiyle hareket edeceğiz.